Farklılıkları zenginlik ve çeşitlilik olarak algılayabilen, en olumsuz durumları bile tolere edebilen, en önemlisi ise gerçek anlamda iletişim bilincine sahip ve bu sahipliği öğrencilerine de aktarabilen eğitim uzmanına ben öğretmen diyorum. Öğrencinin karşısında olması gereken öğretmen profili, öğrenci-öğretmen ilişkisi ve öğrencinin okulla kurduğu bağın temelini oluşturur. Çünkü uygarlık ölçüsü öğretmenin niceliğiyle değil, niteliğiyle eşdeğerdir. İletişim odaklı öğretmen demek, muhabbet edebilen, dersine hakim, bolca eğitim nutuğu çeken öğretmen demek değildir. İletişim odaklı öğretmen, öğrencinin kaderi ve iletişim yeterliliği, potansiyeli, kariyeri, hayat algısı ve psikolojisi konusunda her sözü, eylemi ve iletişimden doğan yetenekleriyle öğrencinin kaderine etki ettiğinin farkında olan öğretmendir. Ders sunumundan örneklendirmesine, soruları yanıtlandırma biçiminden öğrenciye en doğru yaklaşımı her durumda belirleme becerisine kadar öğretmen iletişim ustası olmak zorundadır. Laf olsun diye değil, gerçekten zorundadır. Öğrenci-öğretmen ilişkisini başlatan da bu ilişkiyi doğru ve etkili bir iletişim haline getirmek zorunda olan da öğretmendir. Öğretmenin kalitesi eğitimin ve öğrencinin kalitesiyle doğrudan bağlantılıdır. Bu bağlamda hangi dersin öğretmeni olursa olsun öğrencilerin etkili iletişim yeterliliği kazanması için ilk temas ve rol model öğretmendir denilebilir. Aslında ne kadar inanılmaz gelse de tüm öğrenciler iletişime açıktır. Sadece iletişim kurma biçimleri farklıdır. Çünkü bilinmelidir ki iletişim kurulabilmesi için bireysel farklara hakim olunmalıdır. Tabii öncelikle bireysel fark nedir? O bilinmelidir. Bu konuda bilinçlendirmek de öğretmenin işidir. Ve her öğretmen bilmelidir ki her öğrenci farklı bir kültürel çevrede, farklı bir ekonomik yapı içinde büyümüş olabilir. Yaşları, cinsiyetleri farklı olabilir. Tüm bunların üzerine ait oldukları o kuşakların yaşam tarzını da eklerseniz, iletişim nedir bilen öğretmenin sürekli olarak kendisini güncellemesinden ne kastettiğimi daha iyi anlayabilirsiniz. Öğretmen doğru ve etkili bir iletişim kurmak istiyorsa öncelikle böyle bir amacı olmak zorunda. Bundan haberdar dahi olmayan kişiler için ise tek tavsiyem iletişim eğitimi için bir iletişim koçuna başvurmalarıdır. Okullardan çok dijital dünyanın çocukları olan Bu öğrencilerle iletişim kurmak istiyorsanız tüm dünyayı tek bir potada eriten o klasik öğretileri kaldırıp atmak zorundasınız. Öncelikle onları şu anda harekete geçiren içerikler dijital içeriklerdir. Dersleriniz dijital bir farkındalıkla yürümek zorunda. En azından teknolojik anlamda böyle bir yeterliliğiniz yoksa derslerinizi o dijital düşünme biçimine e, uyumlandırarak hareket etmek e, zorundasınız. Öğretmenin dersle ilintili veya kişisel açıklamalara dayalı her sunumu, sözü, bakışı, hareketi, yorumlama biçimi bireysel olarak farklı öğrencilerde aynı karşılığı bulmaz. Öğretmen iletişim ya da ders amacı doğrultusunda her ne kadar o mesajı sınıfa genel olarak tasarlamak zorundaysa da geri bildirimlerin kimden nasıl geldiğini takip ederek, farklılıkları tanımlayarak öğrencilerle bağlamına göre iletişim kurmak zorundadır. Yani karşı tarafın düşünüş biçimi, yaklaşım biçimini belirlemek ve öğretmenlik yaptığı süre boyunca o kişilere öyle yaklaşmak zorundadır. Bu korkunç bir özveri ve çaba gerektirir. Her şeyden önce bir farkındalık gerektirir. Eski klasik öğretiler dedim az önce. Bundan kastım şu. Herkes matematik öğrenemez. Artık bundan vazgeçmek lazım. Herkes ee, Türkçeyi çok iyi öğrenemeyebilir. Herkes fiziği, kimyayı çok iyi öğrenemeyebilir. Gelişmiş ülkelerde artık derslerin dört saat falan olduğuna tanık oluyoruz. Bambaşka bir meseleye girmek üzere değilim. Eğitim sisteminden bahsetmeyeceğim ama yani gerçekten artık herkesi tek potada eritmeyi bırakmak lazım. Bu çok skolastik bir anlayış. Herkesin yeteneklerini ve bireysel farklılıklarını tespit ettiğiniz noktada ki bunun en önemli belirleyicisi de iletişimdir. Ona göre genel olarak o sisteme ya da o kuşağa göre bir eğitim planı hazırlamak gerekir. Bunu da yani, e, dipnot olarak düşeyim. Yoksa günde sekiz on saat dersi bir kişinin ve gerçekten derslerle çok derslerle çok az ilişkili bir kuşağın öğrencileri için o dersleri o kafaya yığmak, e, görünen o ki, araştırmalar o ki sonuç vermiyor. Bu nedenle öğretmenlere ve okullara çok daha fazla iş düşüyor. Öğrencilerin bireysel farklılıklarını tespit etmek yetmiyor. Bir de hazır bulunuşluklarını da öğretmen tespit etmek zorunda. Yani aç mıdır, tok mudur, uykusuz mudur, fiziksel ihtiyaçları, psikolojik ihtiyaçları o an, o derste e, nasıldır? Bunu da görmek zorunda. Her anlamda gerçek ve etkili iletişim süreçlerini başarıyla yürüten okullarda iletişim, Okula hayallerinizin bile ötesinde ciddi bir katkı sağlar. Bununla beraber okul tabii ki esas olarak öğrenci ve öğretmen demektir. Bu nedenle öğrenci-öğretmen ilişkisinin başarısı, okulun başarısı ve daha da önemlisi öğrencinin ne kadar kalifiye olacağının da bir belirleyicisidir. İletişim farkındalığı, eğitim ve öğretmenin en önemli belirleyicisidir. O niteliği, kaliteyi yaratan en önemli farktır bana göre. Değilse olmak zorundadır. Çünkü hani ne demiştik? Her şey iletişimle başlar. Şimdilik benden bu kadar. Okulda iletişim serisi e, bir video daha devam edecek ve son bulacak. Kendinize iyi bakın. E, Hoşça kalın.